Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir markete geldim ve sizler için süt ve süt ürünleri çekmek istedim. Ramazan öncesi bu şekilde fiyatları, güncel fiyatları ve indirimleri sizlerle paylaşmak istedim. Bakalım e, yeni fiyatlar, indirimler nelermiş hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet bakalım Ramazan öncesi ürünler nelermiş hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, ilk göstereceğim ürün şöyle Aknaz'ın tam yağlı tost peyniri var. Bu şekilde bu beş yüz gramlık, fiyatı ise yetmiş beş lira. Ee, burada ise Binvezir markasının tam yağlı beyaz e, kaşar peyniri var. Bunun da fiyatı seksen üç lira elli kuruştan yetmiş yedi lira elli kuruşa düşmüş. Burada ise böyle Tombik markasının şöyle dilimli sucukları var. dört yüz gramlık, fiyatı otuz beş lira yetmiş beş kuruş. Burada ise Emin dana sucukları var. E, bu da bu şekilde iki yüz elli gramlık, fiyatı kırk dokuz lira yetmiş beş kuruş. Emin dana kangal sucuğu var. Bunlar da acılı ve acısız olanı, fiyatları kırk yedi lira elli kuruş bir fiyatı var. E, Aytaç markasının e, bu yeni ürün şu şekilde iki yüz elli gram, iki yüz gramlık, fiyatı ise elli dokuz lira elli kuruş bir fiyat var. Evet, burada ise dana pastırma var. Bu şekilde e, fiyatı ise elli dokuz lira yetmiş beş kuruş. Burada ise dana kavurma var. Emin markasının fiyatı kırk dokuz lira yetmiş beş kuruş. E, Beşer markasının kavurması var. iki yüz elli gramlık, fiyatı seksen dokuz lira elli kuruş. Sultan markasının parmak sucukları var. Bu şekilde dört yüz gramlık, fiyatı seksen dokuz lira elli kuruş. Evet, burada ise beşer dana kangal sucukları var. Bu şekilde bunlar da dört yüz gramlık, fiyatı seksen dokuz lira elli kuruş. Tombik markasının bu şekilde e, pirinç sosis e, sucukları var. iki yüz elli gramlık, fiyatı yirmi bir lira e, yetmiş beş kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise Pınar markasının hindi sosisleri var. Aç bitir, fiyatı on bir lira elli kuruş. Burada ise Lezita'nın e, kokteyl sosisleri var. on altı lira yetmiş beş kuruş. Burada ise e, Tombik markasının sosisleri var. Bu şekilde bunlar da beş yüz gramlık, fiyatı otuz iki lira elli kuruş. Evet, burada ise Tombik markasının pirinç e, baton sucukları var. Bu şekilde. Bunlar da üç yüz gramlık, fiyat yirmi dört lira yetmiş beş kuruş. Evcik markasının bu şekilde parmak e, sucukları var. Şu şekilde Cumhuriyet markasının dört yüz gramlık, fiyatı yüz yirmi beş lira. Ee, burada ise Aytaç markasının baton salamı var. Hindi baton salam e, fiyatı otuz bir lira beş yüz gramlık. E, burada ise Tombik markasının pirinç salamı var.
Bu şekilde e, bu da dokuz yüz gramlık, fiyatı ise kırk üç lira yetmiş beş kuruş. Evet, bu da yeni ürün arkadaşlar. Aytaç markasının salamı var. beş yüz gramlık, fiyatı yirmi beş lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise Aytaç markasının kangal sucuğu var. Çengel ve Anadolu e, sucukları fiyatı seksen dokuz lira elli kuruş bir fiyat var. Bunlar dört yüz elli gramlık. E, burada ise şöyle dana kokteyl sosisleri var. beş yüz, e, üç yüz elli gramlık, fiyatı ise elli beş lira. Kaanlar markasının taze kaşar peyniri var. yedi yüz gramlık, fiyatı yüz on iki lira elli kuruş bir fiyatı var. Ay, Ayça markasının tost peyniri var. Bunlar da bu şekilde bir kilo oluyor. Fiyatı yüz otuz dokuz lira yetmiş beş kuruş bir fiyatı var. Aknas markasının tam yağlı taze kaşar peyniri var. Bunlar da bir kilo oluyor. yüz kırk iki lira elli kuruş bir fiyatı var. Sole markasının e, bitkisel margarin var. Kase margarini iki yüz elli gramlık, fiyatı on lira elli kuruştan dokuz lira elli kuruşa düşmüş. Evet, burada ise şöyle göstereyim. Güney markasının, bunlar yöreye göre değişiyor. Ee, bir buçuk kiloluk tost peyniri var. Tam yağlı. Fiyatı yüz doksan beş lira. Evet, burada ise arpacı. Bu da aynı şekilde yöreye göre değişiyor arkadaşlar. Bez peynir var. bir kilo, fiyatı yüz kırk dokuz lira. Evet, burada ise Lor Mar-, e, Güney markasının, bu da aynı şekilde yöreye göre değişiyor. beş yüz gramlık, fiyatı yirmi dört lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise krema var arkadaşlar. Dost markasının, e, iki yüz e, milimlik, fiyatı yirmi dört lira elli kuruş. Taze Kerem markasının taze peyniri var. Bu da iki yüz gramlık, fiyatı yirmi dört lira elli kuruş. Bahçıvan markasının labne peyniri var. dört yüz elli gramlık, fiyatı kırk altı lira elli kuruş. Evet, burada ise Kerem markasının labne peyniri var. Fiyatı otuz iki lira elli kuruş. Bunlar üç yüz gramlık oluyor. Evet, burada ise e, ballı kaymak var. Bu şekilde bunlar da iki yüz gramlık, fiyat otuz altı lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise rulo kaymaklar var. Sek markasının e, fiyatı otuz yedi lira elli kuruş bir fiyatı var. Eker markasının çoko kaymak var. Bu şekilde bunlar da yüz yirmi beş gramlık, fiyatı on dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet, Dost markasının form süzme peyniri var. Bunlar da az yağlı, e, beş yüz gramlık, fiyatı kırk altı lira. Evet, burada ise süzme peynir var. Dost markasının tam yağlı süzme peyniri. Bu da beş yüz gramlık, fiyatı kırk altı lira elli kuruştan kırk üç lira kırk iki liraya düşmüş. Burada ise süzme, e, Dost markasının bir kiloluk süzme peyniri var. Bunun da fiyatı seksen dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. E, Pervin markasının tereyağları var. iki yüz elli gramlık, fiyatı ise kırk dört lira elli kuruş bir fiyatı var. Yine Pervin markasının kozalak e, tereyağları var. Bunlar da altmış altı lira. Bunlar üç yüz elli gramlık oluyor. Pervin markasının bir kiloluk tereyağları var. Bu şekilde göstereyim. Bunlar da fiyatları yüz altmış beş lira.
Evet, burada ise şöyle İçim markasının tereyağları var. Bunlar da yedi yüz elli gramlık, fiyat ise yüz yirmi dokuz lira. Evet arkadaşlar, bunlar Ramazan öncesi böyle e, evet süt ve süt ürünleri bu şekilde. Süzme peynir var arkadaşlar. Pınar markasının yedi yüz elli gramlık e, fiyatı ise seksen yedi lira elli kuruş bir fiyatı var. Aknaz markasının e, şöyle taze beyaz peyniri var. altı yüz elli gramlık, fiyatı ise yetmiş dört lira elli kuruş. İkinci markasının beyaz peyniri var. Bu şekilde, bu da indirimde. Fiyatı yüz beş liradan doksan beş liraya düşmüş. Aknas e, evet Aknas markasının bir kiloluk beyaz peyniri var. Bu da doksan beş liradan seksen yedi liraya düşmüş. Bu şekilde. Evet, burada ise Aknas markasının yedi yüz elli gramlık e, peyniri var. Bunun da fiyatı yetmiş beş lira. Evet, burada ise Aknas markasının krem peyniri var. beş yüz gramlık, fiyatı kırk iki lira elli kuruş. Aknas markasının çedarlı peyniri var. üç yüz gramlık, fiyatı yirmi dokuz lira elli kuruş. Üç köşem eritme beyaz e, peynir var. Tam yağlı, sekizli olarak satılıyor. Fiyatı on sekiz lira elli kuruş. Evet, burada ise tophane var. Çubuk ve top peynirler e, iki yüz elli gramlık, fiyatı kırk iki lira elli kuruş. Hellim peyniri var. İkinci markasının. Bunlar da iki yüz yirmi beş gramlık, fiyatı otuz altı lira. Dil peyniri var. E, bu şekilde, bu da iki yüz elli gramlık, fiyatı kırk beş lira elli kuruş. Evet, burada ise altın kılıç e, kefirleri var. Bu şekilde e, muzlu, orman meyveli ve e, çilekli olanlar. Bunların da fiyatları on üç lira yetmiş beş kuruş. Bunlar iki yüz elli gramlık. Evet, altın kılıç e, kefirleri var. Bunlar da sade kefir, fiyat yirmi dokuz lira yetmiş beş kuruş. Bunlar bir litrelik oluyor. E, burada ise yaş hurmalar var arkadaşlar. Bu şekilde e, fiyat beş yüz gramlık, fiyat elli dört lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise yufkalar var. Bu şekilde bir kilo fiyatı otuz beş lira. Evet, burada ise beş yüz gramlık yufkalar var. Bunların da fiyatları on sekiz lira. Evet, bu şekilde e, süt var. Dost markasının devam sütü beş yüz gramlık, fiyat on altı lira yirmi beş kuruş. Evet, burada ise laktozsuz sindirimi kolay e, süt var. bir litrelik fiyatı yirmi bir lira. Evet, burada ise günlük süt var. bir litrelik fiyatı yirmi bir lira. Evet, e, Dost markasının sütlü çikolatası var. Fiyat ise yirmi beş lira bir fiyatı var. E, burada ise Aknas markasının gurme cheddar peynirleri var. Bunlar da şu anda indirimde iki yüz gramlık. Fiyatları ise kırk dokuz lira elli kuruştan kırk iki liraya düşmüş. Aknas markasının, pardon Binvezir markasının peynirleri de iki yüz yirmi beş gramlık, fiyat otuz dokuz lira. Evet, Aknas markasının e, dilimli tost peynirleri var. Bu şekilde beş yüz gramlık, fiyatı ise yetmiş dokuz lira.
Evet, burada ise e, Bin Vezir beş yüz gramlık eritme peyniri var. Fiyatı ise seksen beş lira. E, Bin Vezir markasının şu şekilde e, iki yüz elli gramlık eritme peyniri var. Fiyatı ise kırk beş lira. Evet, burada ise klasik inek peyniri var. beş yüz gramlık fiyatı seksen dokuz lira elli kuruş. Ee, burada ise Binvezir markasının koyun ve keçi peyniri var bu şekilde. Evet, burada ise böyle koyun peyniri var. Bunların da fiyatı yetmiş bir lira elli kuruş. Her biri üç yüz elli gramlık. Binvezir markasının inek peyniri de var bu şekilde. Bu da dört yüz gramlık, fiyatı altmış altı lira. Altın Kılıç markasının tam yağlı beyaz peyniri var. beş yüz gramlık. Fiyatı kırk dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise Kaanlar markasının kaşkaval peyniri var. altı yüz gramlık, fiyatı yüz beş lira. Evet, burada ise İskenderun e, tereyağları var. Bu şekilde beş yüz gramlık. Fiyatı ise yüz yedi lira elli kuruş bir fiyatı var. Süzme peynir, süzme yoğurt var bu şekilde. Bu da dokuz yüz gramlık, fiyatı kırk yedi lira elli kuruş bir fiyatı var. Gündoğdu aç bitir peynir çeşitleri var bu şekilde. Fiyatları on yedi lira. Evet, burada ise Beysan markasının Tarakya eski kaşar peyniri var bu şekilde. üç yüz gramlık, fiyatı altmış dokuz lira. Evet, burada ise Kolotki peyniri var. Bu şekilde Kebir markasının beş yüz gramlık, fiyatı ise seksen yedi lira elli kuruş fiyattan yetmiş dokuz liraya düşmüş. Evet, burada ise taraklı abaza peyniri var. Bu şekilde bu da iki yüz elli gramlık, fiyatı kırk üç lira elli kuruş bir fiyatı var. Ee, burada ise biberli üçgen peyniri var. Fiyatı on altı lira elli kuruş. Yemeli markasının eski kaşar peyniri var. iki yüz elli gramlık, fiyatı ise kırk dokuz lira elli kuruş. Ee, burada ise Kırklareli beyaz peyniri var. Yemeli markasının iki yüz elli gramlık, fiyatı otuz dokuz lira elli kuruş. Meyveli yoğurtlar var. yüz yirmi beş gramlık, fiyatı ise on iki, on üç lira yirmi beş kuruş. Burada ise Dost markasının meyveli yoğurtları var. Bu şekilde beş yüz gramlık, fiyatı ise kırk bir lira. Evet, burada ise e, Dost markasının kaşkaval peynirleri var. dört yüz gramlık bu şekilde. E, fiyatı ise altmış beş lira. Burada ise Kaanlar markasının e, krem peynirleri var. üç yüz elli gramlık, fiyatı otuz dokuz lira elli kuruş. Kaanlar markasının lor peynirleri var. Bunlar üç yüz gramlık sürülebilir. Fiyat yirmi dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. E, Gündoğdu markasının az tulum, az tuzlu tulum peyniri var. üç yüz elli gramlık, fiyatı elli dokuz lira elli kuruş.
Evet, burada ise Aknas markasının beyaz peyniri var. üç farklı lezzet. Fiyatları ise elli dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise Aknas e, Dost markasının yoğurtları var. Bunlar da beş yüz gramlık. Fiyatı on üç lira yetmiş beş kuruş bir fiyatı var. Yine Dost markasının bir buçuk kiloluk yoğurtları var. Fiyatları ise otuz beş lira. Dost markasının yarım yağlı yoğurtları var. Fiyatı kırk dokuz lira elli kuruş. Bunlar da iki buçuk kiloluk oluyor. Ee, yine Dost markasının yoğurtları var. Bunlar da üç kilo, fiyat altmış dokuz lira elli kuruş. Evet, Dost markasının yarım yağlı yoğurtları var. Fiyatları ise kırk yedi lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet, Dost markasının bu şekilde ayranları var. Fiyatları üç buçuk lira. Bunlar iki yüz milimlik. Dost markasının iki yüz seksen beş milimlik e, ayranları var. Fiyatı dört lira elli kuruş. E, Dost markasının bu şekilde şişe ayranları var. E, bunlar da bir buçuk litrelik, fiyatı yirmi üç lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise Dost markasının bir buçuk litrelik laktozsuz ayranı var. Fiyatı ise yirmi iki lira elli kuruş. Eker markasının tombul ayranları var. Bu şekilde fiyatı yirmi üç lira elli kuruş bir fiyat var. Evet, burada ise Dost markasının e, kreması var. iki yüz milimlik, fiyatı sekiz lira elli kuruş. E, Sek markasının taze e, peyniri var. yüz elli gramlık, fiyatı ise on dokuz lira elli kuruş. Bunlar biberli oluyor. Evet, Pınar markasının labne peyniri var. İkili, üçlü olarak satılıyor. Her biri yüz seksen gramlık, fiyatı altmış beş lira. Dost markasının e, altı yüz gramlık bu şekilde tost, Pınar markasının pardon, e, tost peyniri var. altı yüz gramlık, fiyatı yüz on beş lira. Pınar markasının kreması var. yüz elli, e, iki yüz gramlık, fiyatı on yedi lira elli kuruş bir fiyatı var. Pınar markasının tereyağları var. E, yedi yüz gramlık, fiyatı yüz otuz dokuz lira. E, Tek Süt markasının kaşar peyniri var. Bu da yedi yüz gramlık, fiyatı on üç lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet, Bahçıvan markasının altı yüz gramlık kaşar peyniri var. Bu şekilde e, fiyatı yüz beş lira. Evet, burada ise Gündoğdu markasının bir kilo iki yüz gramlık kaşar peyniri var. Bu şekilde dilimli. Fiyatı yüz kırk dokuz lira. Tek Süt markasının kaşar peyniri var. Bu da bir kilo oluyor bu şekilde. E, bu da dilimli aynı şekilde, fiyatı yüz yirmi dokuz lira. E, Torku markasının krem paresi var ikili. Her biri yüz seksen gramlık, fiyatı kırk yedi lira elli kuruş bir fiyatı var. Torku markasının tam yağlı beyaz peyniri var. beş yüz gramlık, fiyatı kırk yedi lira, pardon elli yedi lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise paket margarin var. üç, e, Üçlü olarak satılıyor. Fiyat otuz dokuz lira elli kuruş. Ünsal markasının bu şekilde inek peynirleri var. Bunlar şu anda indirimde üç yüz yirmi beş gramlık fiyatı elli iki lira elli kuruştan kırk yedi lira elli kuruşa düşmüş. Mavi küf peynirleri var. Bunlar da iki yüz gramlık fiyat yirmi altı lira elli kuruştan on dokuz lira yetmiş beş kuruşa düşmüş. Evet, burada ise ithal peynir çeşitleri var. Bu şekilde fiyatı kırk dokuz liradan kırk lira, otuz dokuz liraya düşmüş. Dana müfe bu şekilde kaburga e, müfesi var arkadaşlar. Fiyatı yirmi dokuz lira elli kuruş. Dana maret kavurma var bu şekilde. E, bunun da fiyatı otuz beş lira elli kuruş. Evet, burada ise e, Cumhuriyet pastırma var. Fiyat otuz sekiz lira elli kuruş. Aytaç markasının parmak sucukları var. dört yüz gramlık fiyatı seksen dokuz lira elli kuruş. E, Nostalji dana sucuğu var. Bu şekilde bu da üç yüz gramlık fiyatı elli dokuz lira elli kuruş. Erpiliç sosisleri var. Bunlar da yedi yüz gramlık. Şöyle göstereyim. Bunların da fiyatları otuz dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise Namit'in dana dönerleri var. üç yüz gramlık fiyatları elli yedi lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise Eker markasının efsane yoğurtları var. Bu şekilde. Bunlar da yedi yüz elli gramlık fiyatı yirmi altı lira elli kuruş. Banvit markasının nuggetları, nuggetları var. Bu şekilde yedi yüz gramlık fiyat otuz dokuz lira elli kuruş bir e, fiyatı var. Evet, burada ise Dost markasının yağlı sütleri var. Bunlar da şu anda indirimde, fiyat on sekiz lira elli kuruştan on yedi lira kırk beş kuruşa düşmüş. Evet, burada ise Dost markasının yarım yağlı sütleri var. Bunlar da bu şekilde göstereyim. bir litrelik fiyatları on yedi lira elli kuruş. Pınar markasının sütleri var bu şekilde. Bunlar da fiyatı yirmi yedi lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise şöyle Hüp markasının Dost Hüp sütleri var. beş lira yirmi beş kuruş. Bunlar iki yüz milimlik çikolatalı, muzlu ve e, çilekli olanlar. Pınar Kido sütleri var. Bunlar da muzlu, çilekli ve kakaolu var. Fiyatları ise yedi lira kırk beş kuruş bir fiyat var. Dost markasının e, çilekli, muzlu ve çikolatalı sütleri var. E, beş lira yetmiş beş kuruş bir fiyatı var. Pınar markasının, pardon, Dost markasının sade sütleri var. Fiyatları ise beş buçuk lira. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.